Evet. İzzettin Taş'la Barış Güllüoğlu'nun şeyine, güreşine hoş geldiniz sayın seyirciler. Sol ringde Barış var, sağda İzzettin. Evet, başlıyorlar. Hazır olun. İstanbul'dan Barış, Kolik'ten İzzettin. İstanbul'dan İstanbul'dan Barış, Kolik'ten İzzettin. Evet.
Oh ayağım.
Yavaş. Arkana dikkat et. Hazır. Başla. Dikkat.
Tuvalet
Aha. Bırak. Aferin, bırakma. Barış bırakma. Bırakmayın.
Ah.
Tamam. Tamam, kalk bırak. Bırak. Round bir. Sen yere düşürdüğünde üstüne çökecektin Barış.
Oh.
Hı.
Ya bunu giyeyim ben. Çok acıyor kollarım.
Neyse. Neyse. Evet.
Oh.
Sayın Barış Güllüoğlu, ne düşünüyorsunuz bu İzzettin hakkında?
Hiçbir şey.
Nasıl yani, bu güçlü mü? Nasıl at, attı size? Yani nasıl yenildiniz? Anlatın.
Güçlü.
İşte İzzettin sen konuş. Nasıl attın? Nasıl başardın?
Ayağımı tuttu.
Nasıl kazandın? Yani daha önce et mi çok yedin? Yemek mi yedin? Niye bu kadar güçlüsün?
Yemek yedim.
Yemekten midir? Bak gidiyor sıra, gitme. Git tebrik et. Tokalaş. Git tokalaş. Barış tokalaşın.
Hayır.
Sporda hep kardeşlik kazansın.
Şimdi o Ali ile İbrahim'de sıra.